Selam.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Denize.
Yüzmeye.
Deniz sezonunu açmaya gidiyoruz.
Evet, endemik.
Ee, bizim burada tek bir yer var şu an denize girebileceğimiz, açık yani, daha doğrusu denize her yerden girebiliriz ama böyle kafe gibi bir yer açık sadece. Oraya gidiyoruz. Annem de önden böyle yürüyor. <laughs> Bakalım deniz nasıl?
Kolay gelsin. Açılacak mı?
Mama afiyet olsun.
Şu, ama bu, bu çok şey, garip bunu.
Burada mama veriyoruz. Burada da su.
Bak, bak, bak. Bak, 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 bak.
<laughs> Böyle biz hep burada kedileri besliyoruz. Aynı zamanda da her, her zaman suyumuz oluyor burada.
Gel. Gel.
Dombik hiç laf etmiyorsa mamalarını yiyorlar.
Gel.
Mamalarını yiyorlar. Hiç laf etmiyorsun.
Gel, gel.
<laughs> He? Evet.
Gel. Gel. Ne bu?
Herkese ertesi günden merhaba arkadaşlar. Yani bugün pazar günü ve size bir önceki videoda söylemiş olduğum gibi gidip domates toplayacağız. Çünkü biz artık kahvaltı hazırlıklarına başladık ama tabii evimizde uyuyan hala biri var. Benim çocuğum uyuyor, benim çocuğum.
Neyi açarsan aç göre bizim değil.
Koyun. Bebek. Bebek. Bu çocuk çok zayıflamış bu çocuk. Bakın domateslere. Burada hatta salatalık da var. Bakın çiçeklerini vermiş hatta minnacık. Şunun güzelliğine bakın. Mini minnacık. Bakın burada da var. Minnacık. Bugün bu, bunları yiyeceğim. Yarın da buradakileri yerim. Bunlar birazcık daha büyüsünler. Şimdi gelin şunları.
Toprak teneffüsünü çek. Günaydın. Günaydın efendim.
Çok koyu yapma.
E bunlar hepsi organik değil mi anne?
Efendim hepsi organik.
<laughs>
Hepsi.
Domates bahçede.
Bu kendi zeytin ağacımız. Bak bu kapının önündeki zeytin ağacı işte.
Ha, arka bahçedeki zeytin ağacından. Bu domatesi beraber topladık. Bu da dün bize süt getiren abinin bahçesinden koparılan şeyler, salatalık.
Bak burada salatalıklar oluyor.
Burada domateslerimizi falan çektin mi?
Ah, arkadakileri çektim, onları da çekerim sonra.
Bunları da çek. Bunlar daha güzel.
Şimdi ee, bavulumu yerleştireceğim. Şurada zaten annem dolabı boşaltmış. Oraya direkt yerleştireceğim. Sonrasında e, yarın misafirler gelecek. Biz de o yüzden e, sarma saracağız. Annem zaten harcını hazırlamış. Biraz da biber dolması yapacağız. Sonrasında da bu kabaklar oluyor ya, hani böyle asmalı süs gibi duruyor e, bahçelerde. Onlardan var üç tane. Onları da boyayacağız beraber. O zaman gene yoğun bir gün olacak yani. Hadi gelin o zaman hemen başlayalım. Size göstereyim şimdi. Burada eteklerimi astım. Burada da elbiselerimi ikişer ikişer koydum şöyle. Bu şekilde. Buraya da valizimi sığdırdım. Aşağıya da geri kalan her şey de buraya sığdı zaten. Bu tamam. Şimdi gelin yemek işine başlayalım. Mis gibi bakla, enginar. Hı-hı. En sevdiğim. Şimdi de dediğim gibi sarma yapacağız. Sarma olacak. Biber dolması olacak mı?
Biber, enginar, yaprak.
Hı.
Karışık.
Üçlü.
Üçlü.
Enginar dolması yiyenler var mı? Varsa yorumlara bekliyorum ya da daha önce yapan var mı? Ben en sevdiğim şeylerden biri olabilir enginar dolması.
Yapacağız.
Ne var iç olarak? Pirinç var, şehriye var galiba.
Hı. Bol soğan.
Yok, şehriye değil. Bulgur var.
Acı koydum, bulgur koydum. Nane.
Çok güzel kokuyor. Böyle de içimiz biraz
Ondan tarçın, baharatlar.
yeşillikli, bol yeşillikli içimiz var yani.
Oh, elimize sağlık anneciğim.
Evet, senin de eline sağlık kızım.
Çok güzel, baksana ne güzel gözüküyor. Hayatını bozmadık değil mi anneciğim, yanına oturduk ama.
Ben bir tane küçük boyayayım, sen iki tane büyük boya.
Evet, şimdi biz bu kabakları boyayacağız. Bunlardan toplam üç tane var. Şu sayılarla boyama diye şeyler var, biliyorsunuzdur belki, resimler. Onlardan anneme anneler günü hediyesi olarak almıştım. Kalan boyalar var. Onlar da bunları boyayalım dedik. Bakalım nasıl olacaklar. Hepsini boyadık. Şöyle üç renk yaptım ben hepsini. Bu şekilde. Annem de böyle desenli yaptı. Çok güzel oldu. Tabii ki de becerikli anneciğim. <laughs> Şöyle. Çok da güzel oldu bu da. Bir de bunu zaten az çok gördünüz. Bunun alt kısmı, ay yapıştırmışım. <laughs> Bunu zaten gördünüz. Şöyle. Üç renk. Bu da bembeyazdı. Babam da bize özenmiş, boyamış.
Ha?
<laughs>
Yok, yukarıya ışık gitmesin kızım.
Çok güzel olmuş ama. <laughs> Bugün hepimiz ressamlığa mı büründük?
Evet.
Dolmalarımız da oldu. Biz bu arada bayağı yedik ve gene alıyorum. Çok güzel. Burada da hem biber hem de enginar dolmamız var. Oh, mis gibi gözüküyor. Gene aynı yerde gene videonun kapanışını yapıyorum. Umarım bu videodan çok zevk almışsınızdır. Benim bugün bayağı güzel geçti yani. Çok dolu dolu. Video beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.